Merhaba arkadaşlar. Bugün size mini bag çantamı nasıl ördüğümü göstereceğim. Altta hazır taban kullandım. Böyle püsküllü bir süs kullandım. Bu ipim benim natürel ve pudra geçişli bir kağıt ipti. Böyle şık, kolay, hemen alçık bir çanta oldu. Şimdi birlikte bu çantayı yapalım. Hazır bir taban kullanacağım. Kağıt ip kullanacağım bir miktar. Çok fazla gitmiyor kağıt ip. Yani nasıl söyleyeyim? yüz elli iki yüz gram kadar, belki daha az bir kağıt ip kullandım. üç numara ve üç buçuk numara tığlar kullandım. üç numarayı tabanı tığlarken kullandım. Daha sonra üç buçuk numarayla çantamı ördüm. Tabandaki püf noktamız e, sık iğnelerin yan yana geleceği şekilde tığlıyorum tabanı. Dönerken üç ya da iki, yanlarda çift şeklinde, tabanım kasmayacak şekilde, sık iğnelerim yan yana duracak şekilde çantamı yapıyorum. Ben tabanda uç noktayı kullanırım. Sıra başı yanda olsun diye. Şimdi başlayalım. Hemen bir sık iğne yaptım. Tekrar bir sık iğne yaptım. Üçüncüyü de yapacağım çünkü başka türlü dönmeyecek. Bu arada bu ipimi de arada gezdirerek saklayacağım. Yana geçeceğim. Şimdi mesela bu tabandaki delikler çok sıktı. Aralarının aralığı çok azdı. Ama bu daha geniş bir taban. O yüzden tek amaç sık iğnelerin yan yana olması. Şimdi hemen yanına batıyorum. Birinci sık iğnem. Burası da dönüş olduğu için üç sık iğne olacak. İkinci sık iğnem ve üçüncü sık iğnem. Bakın yan yana, herhangi bir ayrılma olmadı. Şimdi tabi buraya üç yaptığım için bunun karşısına da üç yapacağım ki çanta eşit olsun diye. Yanına geçiyorum. bir, iki. Dönüş olduğu için buraya da üç tane yapacağım. Şimdi artık tabanın düz yerine geldik. Buralara çift batarak devam ediyorum. iki tane sık iğne yapacağım. Bakın. Sık iğneler hep yan yana. Hiçbir şekilde kasma yok. O yüzden iki tane sık iğne yeterli oluyor bu tabanım için. Tabanı siz örerek de yapabilirsiniz. Dikdörtgen bir taban olabilir. Daha büyük bir taban olabilir. Oval taban örebilirsiniz. Hazır taban kullanabilirsiniz. Ben hazır tabanları seviyorum. Evet. Çift batıyorum. Hala herhangi bir kasma yapmadı. O yüzden çift batmaya devam ediyorum. Eğer üst üste gelecek gibi olursa bu tabanda benim bakın bir çift bir tek batmışım. Bir çift bir tek. Buralar hep çift. Yani hiç üç battığım olmamış. Çünkü delikler birbirine çok yakındı. Ne geniş ne de dar olmasını istemeyiz. O yüzden şimdi düz yere çiftlerimizi battık. Yine oval yere geldik. Dönüşlerde ne yapmıştık? üç sık iğne. Burada bir, iki, bu taban en üst nokta üç. Şimdi bu ikiye de üç kere batacağım için toplamda beş burada, beş burada eşit olması gerekiyor. üç sık iğne yapacağım. Şimdi beş tane deliğe üç tane sık iğne yapıyorum. üç, iki ve üç. Tabanımızı hiçbir şekilde buruşturmamaya çalışıyoruz. Bu tepe noktası, buraya da üç tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bu üçüncü sık iğnem tepe noktası. Yine bu oval yere dönüş yerine iki tane deliğe üç tane sık iğne yapacağım. iki, üç. Bakın sık iğnelerim hep yan yana. Bir aykırılık yok.
Hemen bu dönüşe de üç tane yapıyorum. Şimdi düze geldim. Düzlere ne yapıyordum? Sadece çift batıyordum. Çift battım. Çift battım. Çift battım. Çantamızın örneği su yolu. Çok bilindik bir örnek. Ben çocukluğumda çok örerdim ama tabii çanta olarak değil. Öyle örerdik. Su yolu modeli hem basittir hem de şıktır. Ben yine dönüş yerine geldim. İşte iki deliğim kaldı. Bu iki deliğe de üç tane sık iğne yapıyorum. Çoğu kişi bilir bu örneği aslında su yolu diye. iki battım. üç batıyorum. Hemen yanına yine üç batıyorum. Ben burada genelde bunları birleştirirken hiçbir şekilde böyle direkt birleştirmem. Buraya tekrar batarım. Buraya tekrar yaparım. Daha sonra ilk başladığım zincirin içine batar, ilmek kaydırırım. Ama burada üste geçerken bilodan yapacağız. Şimdi üst sırayı gösteriyorum. Şimdi üst sıraya geçeceğiz. Üst sıraya geçerken tabanımız buruşmasın, düz kalsın ve üst taraf da güzel dönsün diye arkadaki bilo ilmeğini kullanıyoruz. Bakın. Bu ilmeğim normalde benim böyle iki tane. Normal bir ilmek ama ben arkadaki ilmekten ilmeğimi kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen kaydırdığım yerin dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar yandaki ilmeğin, bakın iki ilmek değil. İki ilmeği değil. Arkadaki. Amigurumi de bilo deriz bu ilmeğe. Bu iki ilmeğin arkasındaki ilmeğine sık iğne. Şu anda sadece arkalarındaki ilmekleri kullanarak sık iğnemi yapıyorum.
Bakın hemen dönecek. Sıra sonuna kadar arkadaki ilmekten sık iğnemizi yaparak devam ediyoruz. Her sık iğnenin arka ilmeğine bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, sık iğnemizin sonuna geldik. Burada ne yapıyoruz? Böyle, ama sıra başı belli olsun istemiyorum ben. O yüzden ters çeviriyorum. Tığımı tersten ilmeğe geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum. Buradan çekip bir tane zincir çekiyorum. Üst sıraya geçmek için bir zincir daha çekiyorum. İki zincirden sonra dönüyorum. Burada sıra izi belli olmasın diye. Şimdi örneğimize başlayalım. İki tane zincir çektim. Tığıma ip doladım. Bu ikinci sırada üç buçukla yapmaya başlıyoruz. Onu söylemeyi unuttum. Artık üç buçuk numarayla örüyorum. İki tane zincir çektim. İpi tığa doladım. Hemen bu dibine battım sık iğnenin iki ilmeğini birden alıyorum. Bakın. Artık arkadan önden değil, bitinceye kadar her iki ilmek alınacak. Buraya tığımı soktum. İlmeğimi aldım, uzattım. Şu anda tığımda üç tane ilmek var. İpi doladım. Yandaki sık iğneye battım. İlmek aldım ve uzattım. Şu anda beş tane var. beş tanesini birden topladım. Tekrar tığ ipimi doladım. Bir önce battığım ikinci sık iğnenin yine dibine, bakın aynı yere, buraya zaten batmıştım, yeniden batıyorum. İlmeği aldım, uzattım. Tekrar doladım. Yanındaki sık iğneye battım. İlmeğimi aldım, uzattım. Tığımda beş tane ilmek var. Hepsini birlikte aldım.
Doladım. Son yaptığım sık iğnenin, bakın zaten bunun içine biraz önce batmıştım ama tekrar aynı yere batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum, doluyorum. Yanındaki sık iğneye batıyorum. Uzatıyorum ilmeğimi. beş ilmek var, hepsini birlikte kapatıyorum. Doladım. Battığım ilmeğin içine batıyorum tekrardan, ilmeğimi uzattım. Doladım, yandaki ilmeğe battım, ilmeğimi uzattım. beş tane ilmek var, hepsini birlikte aldım. Doladım. En son battığım ilmeğin içine tekrar battım, ipimi uzattım. Doladım, yanındaki sık iğneye battım. Uzattım. beş tane ilmek var, hepsini birlikte aldım. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Doladım. En son battım. Bakın zaten bunu yaparken battım. İlmeğin içine tekrardan battım. İlmeğimi aldım, uzattım. Herhangi bir işlem yapmadan tekrar doladım. Yanındaki sık iğneye battım. İlmek çıkarttım, uzattım. beş tane ilmek var tığımda, hepsini birlikte kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, sıra sonuna geldik. Bu şekilde dolandık. Sıra sonunda yine ipime tığa doluyorum. Son yaptığım sık iğnenin üzerine tekrar ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Tığımı doluyorum. Yanındaki sık iğneye giriyorum. İlmeğimi tekrar uzatıyorum. beş tane ilmeği aynı anda alıyorum. Burada sıra sonunda bir de şu işlemi yapıyorum. Tığımı doluyorum. Yalnız sadece sıra sonunda girdiğim ilmeğe, en son yaptığım ilmeğe tekrar giriyorum. Çıkartıyorum. üç tane ilmek kalıyor, aynı anda alıyorum. Sadece sıra sonunda. Şimdi sıra sonuna geldik. Ne yapıyoruz? İp arkada. Arkadan ilmeğe giriyorum. İlmeği içeriye çekiyorum. Sıkıştırıyorum. Bir tane zincir çekip dönüyorum. Bakın sıra başı olduğu belli olmuyor. Hemen aynı deliğin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Dibine. Yanındakine bir tane sık iğne. Yanındakine bir tane sık iğne. Bakın şu tepelerinin hepsine sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Sık iğne yaparak sıra sonuna geldik. Böyle bir görüntü oluştu. Aynı işlemi tekrarlayarak ben mini begimde dokuz tane su yolu yaptım. Yine üst sıraya geçmeyi tekrarlayalım. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine arkadan batıyorum. Buradaki ilmeğimi arkaya çekiyorum. Sıkıştırıyorum. Su yoluna geçeceğim için bir ve iki zincir çekip dönüyorum. İpimi doluyorum. Hemen yaptığım yerin dibine batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Doluyorum. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. İpimi, ilmeğimi çıkartıyorum. İpimi uzatıyorum. beş tane ilmek varken bir kere de alıyorum. İpimi doluyorum. Son yaptığım iş ilmeğin, bakın daha önce bunu yaparken battığım ilmeğin içine tekrar batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Doluyorum. Yanındaki ilmeğe batıyorum. Doluyorum. Tığımda beş ilmek var. Hepsini birlikte alıyorum. Bu böyle devam edecek. Bu sıra bitecek, bir sıra sık iğne. Bu sıra bitecek, bir sıra su yolu, bir sıra su yolu, bir sıra sık iğne şeklinde devam ederek çantamızı tamamlayacağız. Evet, dokuz tane su yolu yaptım. Benim için yeterli bir büyüklük oldu mini bag için. Bir sıra sık iğne, bir sıra su yolu, bir sıra sık iğne, bir sıra su yolu diye devam edip en son sık iğne ile bitiriyorum. Bitirdikten sonra bütün etrafına ilmek kaydırma, yani C C dediğimiz tekniği yapıyorum. Ben bu tekniği bütün çantalarımın bitişinde yapıyorum. Ee, ilmek kaydırma diyebilirsiniz, C C diyebilirsiniz. Bunu da geçtikten sonra ipimi kopartıp sakladım. Benim çanta sapım <clears throat> papağanlıydı. Papağanlar küçük olduğu için böyle geçirmek yerine buradaki bir su yolundan geçirdim. Saplarımı taktım. Siz daha farklı takabilirsiniz. Kendiniz sap örebilirsiniz. Daha sonra çantama hava katmak için böyle bir süs yaptım. Ağız kısmına diktim ben. Böyle de yapabilirsiniz. Mesela benim böyle de çok hoşuma gitti. Tamamıyla sizin hayal gücünüze kalmış. Bu süsü de yaptıktan sonra çantama monte ettikten sonra Hazır çıt çıtımı çantama geçiriyorum. Bunu buraya dikiyorum. Bu şekilde hoş bir mini bag çantamız oluyor. Kızlar, ben bu çantayı iki saatte ördüm. Umarım siz de keyifle örersiniz. Teşekkür ederim.